Değerli izleyiciler merhaba. Ee, İç piyasa itibariyle uzun bir bayram tatiline hazırlanıyoruz. Ama bayram tatili öncesindeki bu haftada piyasalar dış piyasalarda özellikle durgunluk endişesiyle ve bunu biraz da abartarak bütün yatırım araçlarında sert düşüşler olduğunu görüyoruz. Bu sert düşüşlerin gerekçesi e, bilinen bir e, bazı gerekçeler varken, örneğin enflasyonda yükseliş zaten var. Diğer taraftan durgunluk endişesi zaten geçtiğimiz günlerde de ve haftalarda da vardı. E, aynı zamanda Avrupa'da stagflasyon endişeleri vardı. Ama bu, bu hafta başında birden abartıldı ve e, yatırım araçları fiyatında sert bir düşüş oldu. Aslında e, büyük fonlar e, bir noktada Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımını destekler gibi görünseler de bu ellerindeki yüksek likiditenin e, bir süre sonra ellerinden kayacağını düşünerek e, piyasalarda e, bir e, tedirginlik oluşturmaya çalışıyorlar ve işte bu sert fiyat hareketleri tedirginliği e, artırıyor ve e, aynı zamanda merkez bankalarında da tedirginlik yapıyor. Örneğin Amerikan Merkez Bankası Haziran ayında sıfır virgül yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımıyla enflasyonu düşürme kararlılığını gösterdikten sonra acaba işte Temmuz ayında da yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da da e, faiz artırımları yine sıfır virgül yetmiş beş mi olacak soruları sorulmaya başlanırken e, doların bu kadar e, diğer para birimleri karşısında güçlenmesi Amerikan ekonomisine bir noktada olumsuz yansıyacak diye düşünüyorum ben. E, Cuma itibariyle yarın e, tarım dışı istihdam verisi açıklanacak Haziran ayı. Eğer bu tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri Amerika'dan olumsuz gelirse o zaman yirmi altı yirmi yedi Haziran Temmuz'da yapılacak olan F E D toplantısında acaba sıfır virgül yetmiş beş mi yoksa bir geri adım atarak sıfır virgül elli ile yetinecek mi faiz artırımının soruları veyahut da yorumları yapılmaya başlayacak. Bu nedenle piyasalarda bu tedirginlik yine devam edecek. Yani büyük fonlar bir taraftan faiz artırımlarını destekler gibi görünürken diğer taraftan aba altından sopa göstererek piyasaları bozduklarını görüyoruz. Bundan böyle de bu dalgalanmalar önümüzdeki dönemlerde de devam edecek. Bu arada tabii doların bu kadar güçlenmesi Amerikan ekonomisi için çok da faydalı değil. Bu arada peki Euro'nun bu kadar gerilemesi Avrupa için Yeterli mi veyahut da e, hani destekleyici mi? O da tartışılır. Diğer taraftan İngiltere'deki özellikle İngiliz sterlinin de geriliyor olması, İngiltere'deki e, bu siyasi çalkantılar da e, eklendiğinde orada da hani bunun ekonomiye çok iyi yansıması beklentisi yok. E, dolayısıyla bütün bunları özetlediğimiz zaman e, altının e, özellikle bu hafta itibariyle diğer kıymetli metaller ve endüstriyel metallerle birlikte gerilemiş olması e, ve bir sert düşüş göstermiş olması, özellikle de piyasa kuralı gereği sert düşen e, yatırım araçları fiyatları sert yükseliş, yükselir şeklinde bir beklenti oluşturmuş durumda ve nitekim e, bin yedi yüz otuz sekiz dolara kadar gerileyen altının onsunun Perşembe itibariyle bugün bin yedi yüz kırk beş dolara kadar tekrar yükseldiğini görüyoruz. Ve e, işte e, yarın açıklanacak tarım dışı istihdam verisi olumsuz gelirse o zaman tekrar bin sekiz yüzlere doğru bir toparlanma söz konusu olabilir. Dolayısıyla bayramdan sonra acaba altın fiyatı yükselir mi düşer mi sorusunun cevabı burada. Bu noktada dış piyasalarda altının tekrar bir miktar yükselmesi söz konusu olabilir. Çünkü e, eğer bu e, tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi olumsuz gelirse bu sefer Merkez Bankası'nın, Amerikan Merkez Bankası'nın sıfır virgül elli baz puanlık bir faiz artırımıyla yetineceği e, düşüncesi veya beklentisi altına olan faiz baskısını biraz daha azaltabilir. Ve dolayısıyla buradan tekrar yukarı gidebilir. Zaten altın bir noktada e, evet durgunluk endişelerinden etkilenebilir belki ama esas olarak enflasyonu e, fiyatlıyor. Ve dolayısıyla enflasyonun nerede duracağı, içeride de dışarıda da aynı şekilde nere, nerede pik yapacağı ve oradan geri çekileceği şu anda hala belirli değil. Bunu e, Amerikan e, Merkez Bankası Başkanı Powell da ifade etti. Böyle olduğu e, sürece e, her veri geldiğinde e, fiyatlarda, yatırım araçları fiyatlarında altında dahil dalgalanmalar devam edecek. Ama gördüğümüz o ki e, şu anda altı ay önceki seviyelerine kadar gerileyen altının bu noktadan tekrar bir yükselişe geçmesi söz konusu olabilir. Ama bunun için Temmuz ayı çok hani yeterli değil. Ağustos'un ortasından itibaren yılın üçüncü çeyreğin sonuna doğru altın fiyatlarında daha sert yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Değerli izleyiciler, uzun bayram tatiline iç piyasa itibariyle başlarken e, tabii e, bayramdan sonra altın fiyatları ne olur diye e, vatandaşın sorularıyla karşılaşıyoruz. E, benim düşüncem e, özellikle altın fiyatının bu gerilemesi sırasında dolar T L'nin bir miktar yükselmesi ki doların dış piyasa, dış, dış piyasalar diğer para birimleri karşısında da yükselmesinin de içeride yansımalarının olduğunu görüyoruz. Ee, yaklaşık yirmi gün önce on altı nokta sıfır sekizlere kadar gerileyen dolar T L'nin e, şimdilerde on yedi otuz on yedi kırk Perşembe günü itibariyle tekrar bu seviyelere geldiğini, yani düştüğü noktadan tekrar E, pardon, yükselip, yükselip de düştüğü noktadan tekrar yükseldiği noktaya doğru geldiğini görüyoruz. Bunun da çarpan etkisiyle yirmi dört ayar altının gram fiyatının yansıması oluyor. Zaten yirmi dört ayar altının gram fiyatını değerlendirirken önce değerlendireceğimiz dolar T L'ye ne olacak, nereye gider, e, o çarpan etkisi altının gram fiyatını nasıl etkiler, bunları analiz ediyoruz biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, uzun bayram tatilindeki harcamalar gerek ulaşımda gerekse kurban e, işte kesiminde e, ve vatandaşın tatildeki harcamalarına, bir de tabii son yapılan kamu zamları da var. Bir taraftan çay fiyatlarına yapılan zam, diğer taraftan işte yine akaryakıta gelmesi beklenen zamlar enflasyonun yükselişinde etkili olacak. Dolayısıyla bu enflasyondaki yükseliş devam ettiği sürece dolar T L'de de hem mevsimsel ihtiyaç hem de takvimsel ihtiyaç nedeniyle tekrar bin yedi yüz yetmiş beş T L, on yedi lira yetmiş beş düzelteyim, on yedi lira yetmiş beş T L'ye doğru bayramdan sonra bir seviyeye gelebilir. Çünkü geçtiğimiz bayramlarda da gördük. Özellikle emekli ikramiyeleri ve piyasaya sürülen para ve bu nedenle dövizi fiyatını biraz daha yukarı çekiyor. Bu sefer de öyle olacak diye düşünüyorum. Eğer dolar dış piyasalarda biraz daha güçlenirse on sekiz lira seviyesine de ulaşabilir. Bunun çarpan etkisiyle şu anda özellikle gerilemelerdeki biz dış piyasadaki altının gerilemesini içeride çok fazla hissedemedik. Belki bin yirmi beş T L seviyelerinden dokuz yüz seksen T L seviyelerine kadar geldi ama orada çok fazla kalmadı ve dokuz yüz seksen beş dokuz yüz doksan T L seviyelerinden işlem gördü haftanın işte ortasına doğru. Bugün de muhtemelen dokuz yüz doksan beş T L seviyelerinden işlem görecek ve bayram sonrasında özellikle o dokuz günlük bayram tatili sonrasında altının tekrar bin liranın üzerinde bin yirmi bin yirmi beş T L seviyelerini, eğer dolar T L'de biraz önce bahsettiğim gibi biraz daha yukarı bir yönlü bir seyir olursa o zaman da bin elli T L seviyelerine doğru yükselebilir. Dolayısıyla altın alanların çok fazla hayıflanmaması lazım. Yani altın zaman zaman böyle düşse bile o düşüşün çok sınırlı ve çok da kısa olduğunu görüyoruz. Bundan böyle de sözün başında da belirttiğim gibi dış piyasalardaki bu oynaklığın devam edeceği beklentisiyle içeride de bunun yansımaları olduğunda düşüşler alış fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla gerilemeleri çok fazla hani endişe edilmemesi gerek. Hatta düşüşler için hani düşüşlerde alabilmek için bir miktar T L'de kalmanın da faydası oluyor. Eğer bu hafta elinde T L olanlar daha ucuz fiyattan altın almış oldular. Bu fırsatı da kollamak lazım diye düşünüyorum. Dolayısıyla bayramdan sonraki beklentimiz hem dışarıdan gelecek ekonomik veriler, Enflasyon gibi, efendim büyüme gibi, işsizlik oranları gibi dışarıdan gelecek veriler var. Bunlar biz kapalı olduğumuz zaman piyasalarda işlem görecek. Biz döndüğümüz zaman özellikle işte ayın on üçü on dördü bir noktada idari izinli olduğu için o haftada çok fazla bir hareketlilik olmayabilir o tarihlerde. Esas on sekiz Temmuz'dan itibaren piyasalar açılacak. O noktada da piyasanın biraz daha özellikle yatırım araçlarında, borsada da aynı şekilde ve altında ve döviz fiyatlarında hafif yukarı yönlü seyri olacağı kanaatindeyim. Benim sizlere aktarabileceğim bu hafta itibariyle böyle. Bayramdan sonra tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum aynı zamanda. Hoşça kalın.